Mavi. Takmış takıştırmışsın görmemişler gibi. Ay pardon. Sen zaten görmemiştin değil mi?
Altın görmekte insan olunmuyor Gülizar.
Ayaklarınıza sağlık Refikacığım. Ne gerek vardı bu kadar çok şeye? Zahmet etmişsiniz.
Ne zahmeti canım? Olur mu? Yani zaten bohçasız nişan mı olurmuş? İnşallah beğenirsin içindekileri kızım.
Ay, şimdiden beğendim bile anneciğim. Ay. Ay. Anne.
Abi.
Çöp var bunun içinde.
Kız bunlar ne?
Ay.
Aa!
Ay, bunda da var.
Refika Hanım, bunların içi çöp dolu. Bu ne demek şimdi? Siz benim kızıma çöplerinizi mi layık görüyorsunuz?
Emine olur mu ayol öyle şey? Bir karışıklık olmuştur işte.
Ayol böyle karışıklık mı olurmuş? Ayıp yahu, ayıp.
Ya ben demiştim anne, bunlar hep çöp kokuyor diye.
Alın çöplerinizi, derhal evimi terk edin. Derhal.
Ah. Ay kız sen aklını mı oynattın Emine? Ha, biz kaç yıllık dostuz, kaç yıllık komşuyuz ayol? 40 yıl, 40. Ha, ben yapar mıyım böyle bir şey? Vallahi de billahi de bir güle elimle verdim. Aha bunu da koy, bunu da koy, bu da güzel, bunu da beğenirler diye. Yani çöp möp yoktu, vallahi yoktu ayol.
Ya anne anlamıyor mu canım hala? Biz gene bir komploya alet oluyoruz ya. Gülizar, bunların hepsi komplo. Ağlama.
Size kız mız vermiyorum. Yok.
Fevri davranma anne. Ben Safiye ablayla Refika annemin samimiyetine inanıyorum. Onlar şimdi bana yeniden bir bohça yaparlar temiz temiz, getirirler.
Tabii, tabii.
Değil mi?
Ay, tabii canım. Kız bohça senin köpeğin olsun.
Çağır şu içeridekileri, toplasınlar şunları.
Ben size bir şey diyeyim mi? O Birgül var ya, onun içini dışına çevirmezsen benim de adım Refika değil. Tüh Allah kahretsin seni inşallah. Tüh Allah kahretsin seni inşallah. Kız ne istedin ha? Niye koydun o çöpleri o bohçaların içine?
Ah buyur hanımım da ben manyak mıyım? Niye gelin bohçasının içine çöp koyacağım? Yani Gülizar'a bir gıcığım olsa anlayacağım da.
Ha, Tabii ya. Tabii. Gülizar'a kimin gıcığı var? Garanti bu işi o yapmıştır. Yani Hasibe hanımefendi.
Efendim dünürüm?
Kız sen ne biçim insansın ha? Nasıl oluyor da kalkıp o çöpleri, o pislikleri kalkıp o güzelim bohçaların içine koyuyorsun? Söylesene bana.
Ne bohçası, ne çöpü ya. Vallahi ben hiçbir şey anlamadım ha.
Hasibe, hiç inandırıcı değilsin canım, kusura bakma. Hani yani sen o mercimek kadar beyninle ne düşündün Allah sen? O bohçaların içine çöpleri yerleştirince bu nişan olmayacak mıydı canım?
Bana bak Hasibe. O beynine iyice sok. Benim oğlum kiminle isterse onunla evlenecek. Duydun mu? Senin o küçücük küçücük numaraların var ya, bu nişanı attırmaya yetmez. Gülizar bu eve gelin girecek. İşte o kadar. Anladın mı? Duydun mu?
Duydum. Maalesef.
İyi. O zaman yıkıl karşımdan hadi.